Python dili yazılım, bilişim, robotik kodlama, web geliştirme, veri bilimi, veri toplama alanları başta olmak üzere birçok alan tarafından kullanılıyor. Python'ı kimler kullanır ile ilgili bilgi almak istiyorsanız size ufak bir ipucu vereyim. Google, Instagram, Pinterest gibi dünyaca ünlü şirketler bu programlama diliyle hareket ediyor. Yazılım ve bilişim dünyasında olan ya da bu alanların birinde çalışmak isteyen kişilerin atması gereken ilk adım Python öğrenmek. Peki dünyaca ünlü şirketlerin kullandığı çoğu yazılım, mobil uygulama ve oyunların altında imzası olan Python dilini öğrenmek için ne kadar süreye ihtiyaç duyulur? Bu soruya spesifik olarak cevap vermek pek doğru olmaz. Bu dili öğrenmek isteyen kişilerin özelliklerine göre öğrenme süresi değişkenlik gösterir. Cevabı kişisel değişkenlere bağlı olarak açıklamaya çalışacağım. Python öğrenilmesi kolay ve akılda kalan bir dil. Diğer programlama dillerinde çok fazla kod yazarak ve birden çok satır kullanarak yapılan işlem, Python dilinde daha az kod ve satır kullanarak yapılabilir. İnternet üzerinden yaptığımız araştırma sonuçlarına göre Python öğrenmek için her gün ortalama üç ile beş saatini harcayan biri yaklaşık iki buçuk ay sonunda bu dili mükemmel seviyede kullanabilmekte. Eğer Python öğrenmek isteyen bir kişi temel anlamda programlama bilmiyor, eğitimi yok ve araştırmalarını bu konu üzerinde yoğunlaştırmamışsa ortalama bir buçuk ay sürenin sonunda temel seviyede Python öğrenebilir. Bu dili öğrenmek isteyen kişiler enstitü bünyesinde bulunan Python eğitimi alarak temel anlamda kendilerini geliştirebilirler. Daha sonra bu bana yetmez, ben bu bilgilerin üstüne daha fazla katacağım diyorsanız Python eğitimi ileri seviye almanız gerekir. Bu programlama dili hakkında araştırma yaparak, kaynak toplayarak, bilgisayarınıza indirerek, kendi projenizi yazmaya çalışarak daha etkili öğrenebilirsiniz.